Cim ince bir harftir. Dilimizi damağımızın üst kısmına dokundurup bu harfi telaffuz edebiliriz. Cim. Harekeli okuyalım. C, C, C. Kelimenin başında yazıldığında noktası ve üst kısmı yazılır, yanındaki harfe birleşir. Cehera. Ortada yazıldığında yine noktasını görürüz. İki taraftan birleşir. Şeceru. Sonda geldiğinde ise harfin büyük kısmı yazılır. Yelicü. Çeşitli örnekleri görelim. Cennatin, turce'u, yahrucu, vechhuhu, ucura, yechadu, zevcin.